Sevgili boğa burçları, sevgili terazi burçları, bugün altı Ağustos Cuma günü ve sizin gününüz Venüs günündeyiz. Sizin yönetici gezegeniniz Venüs. Önce boğa burçlarının, sonra da terazi burçlarının yıldıznamelerini tek tek yorumlayacağım. Bundan sonra her cuma sadece boğalar ve terazilere yıldızname bakacağım. Biliyorsunuz herkesin günü ayrı. Cumartesi günü oğlakların ve kovaların günü, pazar aslanların günü, pazartesi yengeçlerin günü. Ben ait olduğunuz yıldıza göre bakıyorum. Sizin yıldızınız Venüs, biz ona Zöhre yıldızı diyoruz yıldıznamede. O yüzden diyorum ki sevgili boğalara ve sevgili terazilere bu cumadan diğer cumaya kadar yıldıznamenizin bakımına geçiyorum. Şimdi bakalım sevgili boğa burçlarında neler var. Şimdi boğa burçları bir kere ani e, hareketlerden kaçınsınlar. Fevri hareketlerden kaçınsınlar. Kısacası onların böyle yanlış karar verebilecekleri bir hafta. Diyorum ki onlara bir düşün, idrak et, muhakeme et, sonra karar ver. Yani çok biliyorsan da bir bilene danış. Bin biliyorsan da bir bilene danış diyorum. Çünkü duygusal olman, biraz merhametli olman aniden bir para kayıpları yaşatabilir. Herkesi kendin gibi sanıyorsun. Herkesi yani yüzüne güleni dost sanıyorsun. Dönek insan çok var etrafında. Bu uyarıyı yapayım sevgili boğa burcu. Ve seviyorsun, seviliyorsun. İkili ilişkilerde de böyle em, zekan sayesinde ilişkini ayakta tutuyorsun. Ama karşıdaki insanda biraz nasıl diyeyim hani oynamalar var. Düşüncelerinde oynamalar var. Evet. Eh, evet. Şimdi okuyorum sevgili Boğa burçlarının yıldıznamesini. Bismillahirrahmanirrahim. Le tüblebünne fi envaliküm ve enfüsiküm ve le tesmaunne minellezine etül kitaba min kabliküm ve minellezine eşraku ezen kesira ve in tasbiru ve tetteku fe inne zalike min azmil umur.
Diyor ki anlamı dostlarım, muhakkak ki mallarınızla ve canlarınızla imtihan olacaksınız. Ve kesinlikle gerek sizden önce kitap verilenlerden ve gerek müşriklerden birçok incitecek sözler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve Allah'tan gereği gibi korkarsanız şüphesiz bu azmi gerektiren büyük işlerdendir. Ve yüz seksen beşinci ayete diyor ki sevgili dostlarım, çok büyük bir ayet o. Külli nefsin zayikatül mevt ve inneme tüvefna ucurakum yevmel kıyamet femen zuhziha ani nari ve udhilel cennete fekat faz ve mel hayatü dünya illa metaül gurur. yüz seksen beşte diyor ki sevgili dostlar, yüz seksen beşinci ayet Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayette diyor ki evet, küllü nefsin zayikatül, her nefis ölümü tadacaktır. Ali İmran yüz seksen beş. Bazı mezarlıkların başında da yazar, her canlı ölümü tadacaktır, her nefis ölümü tadacaktır diyor. Muhakkak ki eh, eh, her nefis ölümü tadacak, mükafatlarınız ancak kıyamet günü tamamlanacak. O zaman kim ateşten uzaklaştırılır da cennete konulursa işte o gerçekten kurtuluşa ermiştir. Yoksa dünya hayatı aldatıcı bir faydadan başka bir şey değildir. Şimdi dünya hayatına çok dalarsanız dostlarım ahireti unutursunuz. O yüzden boğa burçlarına diyorum ki bu aralar ahireti hatırlamanız gerekiyor. Hatta ve hatta yıldıznamenizden aldığım işarette bir evliya mezarını ziyaret edebilirsiniz. Bir ölmüş yakınınızın mezarını ziyaret edebilirsiniz. Yakın uzak birisi, hani bir ölüm haberi aldıysanız biz başsağlığı telefonu yapabilirsiniz, dileyebilirsiniz. Yasin suresini bol bol okuyun. Ölümü hatırlamanız lazım. Dostlarım, bazı boğa burçları çok umitsizliğe kaptırmışlar. Acaba olur mu, olmaz mı? İşte ticari girişim olur mu, olmaz mı? Evlilik işim olur mu, olmaz mı? Çok dünya işine dalmışsınız, Rabbini unutmuşsun. Rabbin senden pek hoşnut değil bu ara. O yüzden e, mutlaka bir ölümlü dünyada öleceğini, bir gün o mezara gireceğini, bir gün hesap gününün olduğunu unutma sevgili Boğa burcu. Bu aralar dediğim gibi ateşten e, ve günahtan uzak dur.
Ateş ille cehennemde değil, bu dünyanın ateşine de yanarsın. Yani bir yanlış iş yaparsın, ateşten gömlektir giyersin. Borcun olur, harcın olur, sıkıntın olur. O yüzden diyorum ki lütfen kendine dikkat et diyorum. Evet, ellerin kesen ve kasan parayla dolacaktır. Ummadığın yerlerden geri gelir elde ettiğini görüyorum. Özellikle ikizler burçları ya da başak burçlarıyla ilişkin çok iyi. Eğer ikizler burcundan ya da başak burcundan bir partnerin varsa sonu hayırlı bir evlilik yaptığını görüyorum. Ya da hayırlısıyla sevgili dostum, yani başak ve ikizler burçlarıyla dediğim gibi ortak iş yapabilirsin, aşk yaşayabilirsin. Sonu çok iyi olacak. Evet, kul olduğunu hatırlayacaksın ve aynı zamanda e, bulunduğun yerde bir kalacaksın. Bulunduğun yerde kalacaksın. Biraz daha zaman var. Eğer göç etmek istiyorsan, ev değiştirmek istiyorsan şu anda olduğun yerde saymanda fa- fayda var. Evet, e, şimdi bazılarınız imtihana girmiş olabilir. Çok kolay kazanacak. İş imtihanı olabilir, başka bir imtihan olabilir. Çok çabuk kazanacak. Hiç ummadığın yerlerden güzel puanlar alacağını görüyorum. Ve şöyle sıkıntılı süreçlerin bir rüzgar gibi bir rüzgar gelecek, adeta sıkıntılı süreçlerini alıp götürecek. Ve e, sana bir şey ikram edildiğini görüyorum. Ailenden olabilir, başka birinden olabilir. Bir şey ikram ediliyor dedim. Hani belki bir kredi başvurun değerlendirilir, belki bir hediye alırsın. Kısacası seni sevindiren somut bir şeyler elinde olacak sevgili dostlarım. Bilmen gereken, öğrenmen gereken her şeyi rüya kanalıyla öğrenebileceksin ya da duru görü duru işiti yoluyla öğrenebileceksin. Yalancılara ve ikiyüzlülere yer vermiyorsun ve e, az bir parayı çoğaltıyorsun, bereketini görüyorsun ve düşmanını ezip geçiyorsun. Seni üzenlere ve seni kızdıranlara bir çalım atıyorsun. Gerçekten bu hafta boyunca düşmanını ezme, düşmanından kurtulma ve kötüye, zalime karşı savaşma haftası senin için sevgili Boğa burcu.
Boğa burçlarının uğurlu günleri, e, şey, özür dilerim, uğurlu sayıları dört ve dört ile biten sayılar. dört, on dört, yirmi dört, yüz dört, seksen dört, yani dört ile biten sayılar ve dördün kendisi uğurlu bu hafta boğa burçlarına ve ev almayla ilgili, ev kiralamayla ilgili önemli bir sorunu da çözdüğünüzü görüyorum. Dört duvar arasında kalmaktan bıkmış olabilirsiniz. Gezmeler, tozmalar ve iyilikler sizden yana olacak. Dediğim gibi ama ölümü de hatırlayın dostlarım. Ölümü de hatırlayın. Dünyaya çok dalmayın. Ve zikrinizi veriyorum boğa burçları. Ya Aziz zikri yüz kırk kere okunacak. Ee, mutlak galibin, mutlak galibiyetin yegane sahibi Allah'tır. Düşmanlarınızı hezimete uğratmak için, için ve ikili ilişkilerde, e, kazanman için, kazanan taraf olman için okuman lazım bunu. Geliyorum terazi burçlarına. Sevgili dostlarım, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah lillahillezi. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı ve lehül hamdi fil ahire ve huvel hakimil habir. Ya'lemü ma yelicu fil ardı ve ma yahrucu minha ve ma yenzülü mines semai ve ma yaruca fiha ve huve rahimül gafur. Şimdi dostlarım, Sebe suresini okudum. Başını tabii ki okudum. İki ayetini okudum. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd göklerde ve yerde bulunanların tümünün sahibi olan Allah'a aittir. Ahirette o hamd onadır. O hikmet sahibidir. Her şeyden haberdar olandır. Yerin içine gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni, oraya yükseleni bilir. O bağışlayandır, esirgeyendir. Şimdi terazi burçları burada yıldıznamede bakınız yerin içine gireni bilir sözüyle bir miras olayını gündeme getirebilir zaman. İkinci olarak da bir ev temelinin atılması, bir ev olayı gündeme gelebilir. Yani haramdan zaten kaçınıyorsunuz. Hele terazi burçlarının öyle bir şey yapacaklarını hiç sanmıyorum. Ee, ondan sonra konuşmanız etkili olacak. Bir topluluğa hükmedebilirsiniz. Aynı zamanda gururlu ve böyle tahammüllü olacaksınız kötülüklere karşı. Birilerinin sempatisini kazanacağınızı, bir şeyleri yoluna koyacağınızı görüyorum. Hiç merak etmeyin.
Ve e, sizden, işte evinizden çıkan, elinizden çıkan, masraf ettiğiniz bir şey varsa Rabbim onun da mükafatını verecek. Bazı terazi burçları bakınız iyilik yapmış olabilir, bilerek bilmeyerek para kaybetmiş olabilir. Yani onların yerine Allah Teala bereketini verecek ve koyacak. Sizin hani kaybettiklerinizin yerine e, bereketi koyacak, kazanacaksınız kısaca. İşin ehli birisiyle bir konuşma yapıyorsunuz. Kısacası diyelim inşaat yaptıracaksın, bir mimarla mühendisle konuşuyorsun. Diyelim iş yeri açacaksın, bir maliyeciyle konuşuyorsun, bir muhasebeciyle konuşuyorsun. İşte böyle e, ve yıldızların seni fazlasıyla desteklediği bir haftadasın. Ara vermek sizin, e, ara vermek sizin bir işe giriştiğini görüyorum. Namuslu, şerefli ve iffetli bir insan olduğun için bazı iftiraları kaldıramayacaksın. Birisine hesap, yani tiniyesiz, yani karaktersiz birisine bir hesap soruyorsun. Düşmanların korkup senden kaçıyor sevgili dostlarım. Bakın, birinci ayeti okuyorum. Elhamdülillahi lehü ma fis semavati ve ma fil ardı ve lehül hamdi fil ahira ve huvel hakimül habir. Şimdi sevgili terazi burçları, çok önemli haberler bekliyorsunuz. Birilerinin sana bir haber getireceğine ya da ortak bir iş yaptığınız bir şeyin liderliğini yapıyorsunuz. Yani oranın aslında siz lokomotifisiniz, liderisiniz ama birilerinin de onaylaması lazım. O yüzden buradaki ilk ayette geçen e, e, dostlarım Ya Habir, bakınız Ya Habir zikrini veriyorum, esmasını, Ya Habir esmasını veriyorum. sekiz yüz on ikidir. Hayırlı haberler getirmesi için, yani meleklerin size hayırlı haberler getirmesi için. Aynı zamanda beklediğiniz olumlu haberlerin sizin adınıza ve bütünün adına gerçekleşmesi için sekiz yüz on iki tane Ya Habir zikrini çekeceksin sevgili terazi burcu. Ve inatçı bir takım insanla uğraşmak zorunda kalacaksın. Hem inatçı hem karakteri bozuk bir insanla böyle uğraşmak zorunda kalacaksın. E yani kazanacaksın ama. Yakın çevreden destek görüyorsun, insanlardan destek görüyorsun. Kendini de çok güzel ifade ediyorsun. Kazanan sen olacaksın. Ondan sonra e, aniden bir yön değiştireceksin. Bir şimşek çakacak kafanda ve diyeceksin ki şu yolu da deneyim, olacak bu. Gerçekten onu yaptıktan sonra bu işlerin yoluna giriyor.
Uğurlu sayın altı ve otuz altı ve elli dört. altı ve altının işte çarpanlara ayrılmasıyla diyelim altı kere altı otuz altı, altı kere, e, altı kere sekiz, e, işte altı kere dokuz elli dört, altı kere sekiz kırk sekiz gibi. Yani altıyı yedi ile çarpma, altıyı altı kere yedi kırk iki mesela. altının başka sayılarla çarpanlara ayırması senin uğurlu sayın. altı, kırk sekiz, elli dört, otuz altı, on sekiz, yani yirmi dört. altıyı hangi sayıyla çarparsan uğurlu sayın o. Mesela H bir zikrini de sekiz yüz on iki kere çekeceksin bu hafta boyunca. Her gün sekiz yüz on iki ya H bir zikrini çektiğinde, e, ya H bir zikrinin dostlarım, e, yani hüddamı gelip sana kulağına almak istediğin cevabı fısıldayacaktır. Bu kadar söyleyeyim. Uğurlu renginiz siyah ve gri. Sevgili terazi burçları, bu hafta boyunca siyahı ve griyi yaşamınızdan eksik etmeyin. Geçimsizliklere karşı da dostlarım işte Felak, Nas, İhlas okuyabilirsiniz. Bu hafta güzellik ve e, lüks olsun. Hayatına giren bir ahenk var, bir harmoni var. Bunu değerlendirmeni rica ediyorum. Sizin gününüz Cuma. Şimdi altı Ağustos Cuma'dan diğer e, Cuma'ya kadar zikirlerinizi verdim. Yıldıznamenizi baktım. Hayırlı bir hafta diliyorum. Eğer yıldızname baktırmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.